Evet millet. Bugün burada farklı bir konuyla bulunuyor olacağız. YouTube'dan TV'ye nasıl video yayınlarız? Uygulamaya geçelim.
Ana sayfa düğme. Sistem başlatıcı. E11. Sayfa 2. 2 uygulama.
Yeni aldığımız TV'nin karşısındayım.
1, 2, App Sales. YouTube Pro. YouTube Pro. Ana sayfa.
Evet.
YouTube.
Videolarımızdan birini bakalım açabilir miyim?
PSA 47 7 nokta Shorts. Boşluk. İşlem menü. Kanala gitti. 28 kişi film. Boşluk. Shorts. Ana sayfa. YouTube Pro. Yayınla. Bağlı. Bildirimler. Ana sayfa. Abonelikler. Kitap. YouTube Pro. Favori videolarınızın keyfini çıkar. Oturum aç. Ana sayfa. Kitaplık. YouTube Pro. Yayınla. Bildi. Ara düğme. YouTube'da yukarı git. YouTube. Sesli arama. E. E. K. R. A. Ekran. B. N. O. E. K. Y. U. X. C. U. Ekran okuyucu. I. L. E. İle. E. R. I. L. S. I. L. E. C. V. B. I. L. I. R. R. Klavye giz.
Biliyorum biraz yanlış yazdığımı farkındayım. Biraz çabuk olmamız lazım.
GSO ekran okuyucusu kurulumu ve ayarları detaylı anlatımı kanala gitti. 19 dakika 45 saniye. Kanal işlem Teknoloji, engel ve erişilebilirlik. Ekran okuyucu ile erişilebilir. Samsung Android 11 sürümündeki TalkBack hareketleri. PowerSoft ekran kaydı. Yorumlar. Video oynatıcı. Ana sayfa düğme.
Şimdi TV'nin fişini takıyorum. Neredeydi bunun fişi?
Video oynatıcı.
TV'nin kablosunu bir bulsam. TV'nin kablosunu buldum.
Şunu buraya koyalım. Şimdi TV'mizin kumandasına basıyoruz. Not: İkisinin aynı ağa bağlı olması lazım. TV'mizin kumandasına bir basalım. TV'nin açılmasını bekliyoruz.
Sevgili izleyiciler,
TV'miz açıldı şimdi.
Genel bakış düğme. Erişilebilirlik düğme. Video oynatıcı. Simge durum. Otomatik oynatma açık, anahtar açık. Outing button düğme. Yayınla. Bağlı değil.
Yayınla diyoruz.
Cihaz aranıyor. Bir cihaza bağlan. 1 TLFUNKN alt çizgi 909877 002003.
Bağlan diyoruz.
YouTube oturum. Onaylı düğme. Yayınla. Bağlanıyor.
Evet. Şu an bağlanıyoruz. Telefonken modelini de okudu duyarsınız.
1 saat 25 dakika 10 saniye.
Anlatımı dinleyince.
PowerSoft ekran kaydedici.
Evet.
Donanım. Son uygulamalar. Tümünü kapa. Ana ekran. Sayfa 1 bölü 2. Varsayılan sayfa. One ana ekranı. Unlock. Sayfa ayırıcı içinde.
Evet millet. Bugün burada farklı bir konuyla bulunuyor olacağız. Android 11 Talkback, Samsung'daki Talkback'in kullanım kılavuzu gibi bir şey. Standart hareketlere uygulamaya geçelim.
Galeri. 4 6. Hepsi burada. Sayfa ayırıcı. Yayınla. Bağlı değil. Yayınla. Bağlı değil.
Yalnız Almanya, İngiltere, Galler'e gönderiyoruz.
Evet millet. Anlatımı dinleyince duyarsınız. Kanala abone olabilir. Videoyu beğenip paylaşabilir. Fikir ve soruları yorum bölümüne bırakabilir. Yeni içeriklerden haberdar olmak için tüm bildirimleri açabilirsiniz. Bugünkü konumuzda YouTube'dan TV'ye nasıl video yayınlayabiliriz? Onu uyguladık. Umarım erişilebilir ve anlaşılabilir bir anlatım olmuştur. Kaydı kapatıyoruz.
Ekran kapalı.